Selam dostlar, ben Eyüp. Yapmış olduğumuz ankete göre anlaşılan o ki portre videosu istiyorsunuz. Aha da bugün portre yapıyoruz. Daha çok böyle eskiz tadında sohbet ederek, basitçe göstererek e, yapacağım. O zaman başlayalım. Önce bir daire çiziyoruz. Çok bastırmayın, eskiz tarzında. E, sonrasında portrenin merkez çizgisini çekiyorum. Sonra kaş, burun ve çene çizgisi. Sonra yan taraflardan çeneyi yapmak için çizgiler çekiyorum. Burnun başlangıç ve bitiş yerini yapıyorum. Birazcık burnun altı gözüksün istedim. Kenarlarını ve burun delikleri. Normalde doğal ışık ortamında yukarıdan gelen ışık burnun altında, dudağın altında gölge bırakır. Dudakları yapıyorum. Burnun çizgileri, gözün üst kısmı, alt kısmı ve başlangıç noktaları. Genelde iki gözün ortasındaki boşluk bir göz kadar olması gerekir. Mesela bu altın oranla da ilgili bir şey. Yani aradaki boşluk fazla olursa e, ve az olursa, yani kimse o sanki güzel değilmiş gibi bir hissiyata kapılabilir. Yani bir sorun var gibi. O yüzden oranlar önemli. Çünkü direkt psikolojik algımıza hitap ediyor. Şimdi kaşları yapalım. Gözün üst kıvrımları ve portrenin sağ tarafına vuracak ışığın çizgilerini belirliyorum. Saçlarını yapıyorum. Kulak her zaman gözün kenar bitiminden burnun alt çizgisine kadardır.
Bunun da büyüklüğü ya da küçüklüğü az önceki gözde bahsettiğim gibi bir sorun varmış hissiyatı yaratabilir. Göz bebeklerini yapalım. Koyuluklarını girelim. Göz torbalarını. Mesela kimisi der ki e, beni çiz ama böyle yaşlı gibi çizme, yani göz torbalarımı yapma vesaire falan, ama yani seni sen yapan çizgiler onlar. E, şimdi kaz ayağı falan diyorlar yani göz kenarında falan. Yani yapma diyorsun ama o sensin yani. Ben başkasını çiziyorum o zaman. O yüzden ben her zaman doğallıktan yanayım. Portresini yaparken de o duygu, yani ona bakarken ne hissettiğin önemli. Aslında fotoğraftan hiçbir zaman e, çalışılmaması gerektiğini düşünenlerdenim. Bunu hocalarım da söylerdi. Fotoğraftan çalışma derlerdi. Çünkü fotoğraf tek bir anlıktır. Oysa ki canlı modelde, canlı modele baktığın zaman o hissettiğin e, duygu neyse onu da geçirirsin resme. Ama fotoğrafta bu yoktur. O yüzden her zaman e, alın annenizi babanızı karşınıza, kardeşinizi çizin. Fotoğraftan çalışmayın. Etkisini kısa sürede göreceğinize eminim. Herkesin bir modeli var aslında, bir canlı modeli var yani. Televizyon seyrederken aileni çizersin. Kardeşin oyun oynarken çizersin. Ee, ne bileyim vesaire. Çizebilirsin yani. Sonuçta üç boyutlu bir şeye bakarak bir şey yapıyorsun. Ama iki boyutlu bir şey çizdiğin zaman e, o yeterli olmuyor. Hem psikolojik hem de görüntü olarak. Şimdi gölge çizgilerini verelim. Portrenin sağ tarafında. E, normalde bu şekilde taranmaz ama eskiz tadında yaptığım için çok da problem değil. Kafama göre takılabilirim yani. Boyundaki gölge alanı ve çizgisini belirliyorum. Vurgulamak istediğim yerleri daha koyu yapıyorum mesela. Çünkü çizgi değeri dediğimiz bir şey var. O da bize formu hissettiriyor. Bizden uzak olan yerleri daha açık tonlarda, yakın olan yerleri ise vurgulamak istediğim yerleri de koyu yapabiliyorum. Bu şekilde daha etkili bir sonuç elde edebiliriz.
Şimdi burnun altına gölge yaptığımız zaman o gölge bize burnu aslında açık olan kısmı, ışık vuran kısmını öne itiyor ve üç boyutlu olmaya başlıyor. Zaten e, bir keresinde e, çizimlerinizi atın inceleyeyim demiştim. Yani çoğu çizimde şöyle bir durum var. Koyu yok ki resimde. Ben öğrencilerim de bunu söylüyorum. Yani koyu olmadan resim yapamazsın. Beyaz bir zemin üzerine resim yapıyorsun. Senin kullanacağın şey koyu. E onu da yetersiz girersen zaten kendini belli etmeyecek ki. Gözün çizgilerini detaylıca çizmeye çalışıyorum. Gözün içini hiçbir zaman beyaz yapmayın arkadaşlar. Çünkü o kadar beyaz görmen için bir el feneriyle birinin gözüne yakınlaşıp bakman gerekiyor. Çünkü kirpiklerden dolayı ışık kırılıyor. Orta tonda e, aslında griler görüyoruz. Tamam, doğal tonu açık ama görünen kısmı o değil. Yani şöyle minimum bir metreden baktığın bir insanın gözünü o kadar koyu görmezsin yani. Doğal ışık ortamında. Gözüne sert bir ışık vurmuyorsa tabii. Portre ve figür serisi yapacağım arkadaşlar. Bunlarla e, ilgili videolar yapacağım. E, portre serisi olacak. Daha detaylı portreler de olacak. E, bu biraz eskiz tadında bir giriş videosu oldu. O yüzden buna portre başlangıç serisinin birinci videosu diyebiliriz. Aynı zamanda resim çözümleme videoları gelecek. Bu nedir peki? Hani resmi analiz ettiğimiz video var ya, bir tane yapmıştım. Hani resim nasıl okunur diye. Nasıl okunur derken hani üniversitede nasıl okunur değil. Hani bir resme bakarken onu nasıl çözümlersin? Ha şurası şöyle olmuş, burası böyle olması iyi olmuş falan gibisinden. Neyi nasıl ve niçin yaptığımızı anlatan bir video olacak. Video serisi olacak daha doğrusu. Onu da çok faydalı buluyorum çünkü bir resme baktığınız zaman niye kötü veya niye iyi olduğunu bilmiyorsunuz. Sadece iyi ama niye? E, bunu bilmediğiniz için resim çizerken de ona göre hareket etmiyorsunuz. Bunu çözecek önemli video serisi yapacağım. Aynı zamanda suluboya serisi de yapacağım. Detaylarla devam edelim. Sürekli bir ışık gölge analizi yapmam gerekiyor. Gölgede kalacak kısımları koyu yapıyorum. Burnun gölgesi.
Üst dudakta her zaman e, alttakinden daha koyu olur. Işık alttan gelmediği sürece. Burada birazcık şu taraftan aldığımız için ışığı e, şu kısım gölgede kalıyor ve şuraya birazcık ışık verebiliriz. Dudağın altında bir gölge. Şuraya ufaktan bir gölge yapabiliriz. Portrede gözün beyaz kısmında her zaman bir koyuluk yapmamız gerekiyor. Çünkü kirpiklerden dolayı, bir de işte şu göz çukurundan dolayı gözün gölgede kalma durumu var. Onu da her zaman yansıtmamız gerekiyor. Bunu daha da detaylı yapabiliriz. Ama bu eskiz arkadaşlar. O yüzden yani yetenek sınavlarında da bu şekilde yürümek e, faydalı olur. Aslında çok basit. Bir tane daire yapıp merkez çizgisi, kaş, göz, burun, ağız ve çene çizgisini çektikten sonra zaten kendiliğinden oluşuyor. Çok zor bir şey değil. Ama hiçbir zaman şuradaki kağıdın beyazını göstermeyin tabi. Ben büyük çizdiğim için sadece nasıl çizileri gösteriyorum ama tonlarken de bir lokal ton atın arkadaşlar şuraları, tamam mı? Yani şöyle çok hafiften bir ton olsun. Çünkü bildiğiniz üzere kimsenin yüzü e, kağıdın beyazı kadar açık değildir arkadaşlar. Tamam. Kimi yerleri kabartalım ki rastlantısal olsun.
Simetrik olmaz arkadaşlar. Resimde simetriyi istemeyiz zaten. Evet, böyle. Şurayı silelim. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.